Arka bahçenin ötesi. Cesur ve gözü pek Maya her zaman macera peşindeydi. Dikkatli ama kolayca ikna olan Lily ise Maya'nın peşinden giderdi. Bunaltıcı bir yaz öğleden sonrasında can sıkıntısı baş gösterdi. Genellikle hayal dünyalarının krallığı olan arka bahçeleri bir kafes gibi hissettiriyordu. Maya'nın bir fikri vardı. Ormanı keşfedelim diye fısıldadı, gözleri parıldayarak. Lily tereddüt etti. Anne babaları ormana gitmelerini yasaklamıştı. Orman tehlikeliydi. Maya, korkak olma diye alay etti. Ağaçlara doğru çoktan yarı yola gelmişti bile. Merak ve korku arasında kalan Lily onu takip etti. Ormanın derinliklerine indikçe hava serinledi. Yaprakların arasından süzülen güneş ışınları yerde dans eden desenler oluşturuyordu. Bir dal kırıldı. Lily kalbi hızla çarparak sıçradı. Maya, belki geri dönmeliyiz. Maya, yılmadan ormanın derinliklerine doğru ilerledi. Ağaçlar sıklaştı, güneş ışığı azaldı, kaybolmuşlardı. Ormanın fısıltıları. Panik Lily'yi kemiriyordu. Bir zamanlar büyüleyici olan orman şimdi tehditkar görünüyordu. Her yaprak hışırtısı, her dal gıcırtısı tüylerini diken diken ediyordu. Maya, korkuyorum diye fısıldadı sesi titreyerek. Maya, kendisi de endişeli olsa da cesur görünmeye çalıştı. Merak etme, çıkış yolunu bulacağız. Ama güneş hızla batıyor, gökyüzünü turuncu ve mor tonlarına boyuyordu. Orman daha da karanlıklaştı, gölgeler derinleşti. Ağaçların arasından alçak bir hırıltı yankılandı. Lily nefes nefese yüzünü Maya'nın koluna gömdü. Maya dondu, kanı buz kesti. Yakınlarda bir hışırtı duyuldu. Nefeslerini tutarak dinlediler. Hışırtı tekrar geldi, bu sefer daha yakından. Sonra iki parlayan göz karanlığı deldi. Zamanın unuttuğu ev. Gözler kırpıştı, sonra kayboldu. Maya ve Lily korkuyla titreyerek koştular. Bir açıklığa rastlayana kadar koştular. Ve işte oradaydı. Soluk ay ışığında yıkanan bir ev. Eski, harap, çatısı yorgun bir sırt gibi çökmüştü. Karanlık ve boş pencereler ormanda gördükleri gözler gibi bakıyordu. Burada kalamayız diye inledi Lily. Sesi korkuyla gerilmişti. Ama barınak arayan Maya çoktan gıcırdayan kapıyı itiyordu. İçerideki hava toz ve asırlık bir sessizlikle doluydu. Örümcek ağları korkunç süslemeler gibi sarkıyordu. Küflü koku öksürmelerine neden oldu. Daha derine girdiklerinde döşeme tahtaları ağırlıkları altında gıcırdadı. Ani bir rüzgarla bir kapı çarparak kapandı, ses bir çığlık gibi yankılandı. Lily sıçrayarak Maya'nın elini tuttu. Soğuk bir korku kalplerine girdi. Bu sıradan bir ev değildi. Sırları olan bir evdi, karanlıkta fısıldanan sırlar.
Tanıdık bir yüz. Evde ilerlediler, her oda çürüyen bir ihtişamla doluydu. Salonda tozla kaplı bir gramofon duruyordu. Hayalet bir vals zihinlerinde hafifçe çalıyordu. Sonra onu gördüler. Uzakta kilitli bir kapının altından gelen bir ışık parıltısı. Gergin bir bakış paylaştılar. Bu kapının ardında hangi sır gizliydi? Nefeslerini tutarak yaklaştılar. Lily kapıya itti. Paslı menteşeler protesto ederek gıcırdadı. Oda küçüktü, az eşyalıydı. Masada tek bir mum titriyordu, uzun gölgeler oluşturuyordu. Bir figür bir kitabın üzerine eğilmiş oturuyordu, yüzü görünmüyordu. "Merhaba." Maya'nın sesi sessizlikte titredi. Figür döndü ve Lily nefes nefese kaldı. Babalarıydı. Rahatlama onları sardı, ardından bir şaşkınlık dalgası geldi. "Baba, burada ne yapıyorsun?" diye sordu Maya. Sesi inanmazlıkla doluydu. Babaları gözlerinde yaramaz bir parıltıyla gülümsedi. "Biraz fazla uzaklara giden iki maceracı kızı arıyorum," dedi, çantasından bir el feneri çıkararak. "Görünüşe göre bu eski ev eve dönmek için bir kestirme yol." Lily ve Maya şaşkın bir bakış paylaştılar. Babaları tüm bunları planlamış mıydı?